Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar cowboy şey gibi bir şey oynuyoruz. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, bugün RAGDUEL oynuyoruz. Cowboyların duello yaptığı bir şey. Şunu seçelim. Biraz sesli açayım. Allah kız biraz. Arkadaşlar burada şey, adama vurmaya çalışıyoruz rastgele sıkarak. Bum. Uf, çok kötü. Attım adamı. No thanks diyelim. Koşuyor koşuyor. Önümüze biri daha çıktı. Bu kadın herhalde. Ah, o da öldü. Oh yeah. Sese bak. Koş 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 koş. Ay yine önümüze çıktı. Yürü git lan. Yürü git. Allah, ben de yedim bir tane. Öldü. Yeah. Koş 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 koş. Aha. Boss. Boss'a tek attım. Yok. Bir daha kafasına yedi. Bir tane de vücuduna yedi. Adam ölmekten beter oldu yalnız. Bir de hala ölmemişti yani. Hadi bakayım. Uy, üç daha attım. Hop. Şu şeyi de kıracağım. Kırdım. Hadi bakalım. No thanks diyelim. Aha. Ben fire shot diyeceğim. Adamlar yanar. Uy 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 uy. Adamı yakarak denize attık. Aha. Yok. Ghost Rider oyun olmayalım. Bir saat video izleyemeyeceğim. Adam yanıyor arkadaşlar. Bunun silahı da gitti zaten. Gitti. Oh yeah. Sese bak. Yan lan yan. Yan lan. Aa, silah düştü yine. Yanarak öldü adam. Yeah. Kızılderili misin de? Boss'a bakın. Kızılderili çıktı. Yan. Boss'un silahı da yok. Yine yanı. Oh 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 oh.
Oh yeah. Boss kayıkta kaldı. Oh yeah boss. Of, güzel aldım. Oh yeah. Bu parayla ne yapılıyor onu da bilmiyorum ki. Ha, şey alabiliyoruz. Health, Max C P, Power. Şunları alabiliyoruz. on, on bir, on bir, on bir yapalım. Uf. Tek daha silah düştü. Yeah. Koş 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 koş. Aha, içeriden çıktı. Hop hop hop. Kolay aldım. Koş koş. Nereye koşacak şimdi? Bahçeden adam çıktı. Uy. Tek attım. Uy. Adam öldü öldü. Ölmekten beter oldu adam. No thanks dedim. Koş koş koş. Yine bahçede adam mı çıkacak? Aha, içeride çıktı boss. Boss neden her şeyi öldürdün dedi ve geldi. Ona da tek attım. Uy. Boss defeated. Hadi bakayım. Şunları on iki yapalım. Hop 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 hop. Bir hedef daha gitti. Hadi. Son hedef. Of, vurdum. Arkadaşlar bu arada mermi sınırsız, ondan böyle çok fazla atıyor. Ee, duel yapalım. İki tane silahla. İki silahla. Daha kolay olur böyle. Kız mı erkek mi belli değil la, o ne? Tipe bak. Öyle. Aha, Meksikalı dayı. Al. Öldü direkt. Uy. No thanks. Koş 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 koş. Bak o da bize koşuyor oradan. Lan biz çöle mi geldik? Aha, adam öldü direkt. Adam yıkılmadı iki saat. Uy. Dedi ve gidiyor gidiyor. Koş koş koş. Boss'a geldik yine. Boss öl boss. Boss. Boss tekte aldım. Boss defeated. I know you.
Pinyataya mı vuruyorsun ya? Ee. Diğer silah nereye vuruyor Allah aşkına? Vur vur vur. Vuramıyorum ki. Oh, vurdum bir tane. Aha, ona da vurdum. Son vurdum. Uf, kafama düştü. Evet arkadaşlar. Bakalım sonraki. Frozen Shot. Onslaught. Frozen Shot daha iyi bence. Şuna on beş, on altı, on altı olsun. Uy, adam dondu. Bir de kafasına. Dondu, bir de kafasına vurdum ayrıca. Uy. Koş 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 koş. Aa, kızıl derili. Çık lan buradan. Çık. Kafasına girdi. Uy. Uy. Bu ne la? Biz de mi kızıl derili olacağız? Yok. Toma, Toma. Al bakayım. Uy, adam zıpladı. Adam uçtu la. Ana arkadaşlar gördünüz mü? Tıt. Bak bak bak, hemen kayaya bindi. Kayaya binerek dalıyoruz duello. Kayık duellosu. Çek lan ışığı. Işığını çek, ışığını çek. Adam dondu ve gitti. Boss defeated. Hop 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 hop. Şunlara vuralım. Vur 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 vur. Vur. Hala buzlu atıyoruz bir de. Hop hop. Vuramadım bir. Şu üsttekine vursak iyi bari. Vuruyoruz da düşmüyor. Bir tanesi gitti. Uy, adam bakmadan vuruyor bizim karakter. Ama biz <laughs> vuruyoruz zaten.
Hop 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 hop. Hop vurdum ve gitti. Uy. Bu da son boss'umuz olsun. Son boss'umuz. Yine şeydeyiz. Bir yerdeyiz. O ne? Onları ne yapıyor biliyoruz ki? Kırabiliyoruz mu bunu? Ölüyorduk ha arkadaşlar. Gördünüz mü? Onu almasaydık. Kafamıza atmış bir de. Koş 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 koş. Uy, ben de attım headshot'ı. Şerif gitti vallahi. Şerif gitti. Şerif aşağı kaydı. Merdivenlerden. Koş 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 koş. Aha. Sandalyeyi tekliyorum. Aşağı uçtu o da. Yeah. Aha. Şeriflerin başı geldi. Baş şerif. Uy. Ve Şerif Clyde de gitti. Uy. Şu parayı da yapalım. Sonra bitireceğiz. Hop. En kolayı kaldı da onu da yapamıyoruz. Hop vurdum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Sonraki videolara görüşmek üzere. Bay bay. Bye. Bye. Bye.